Minecraft günlükleri serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz gençler. Bir deney yapmak istedim. Tamı tamına 30.000 blok ileriye gittim. Elde ettiğim verim ve malzemeleri video sonunda göstereceğim. Güzel bir macera oldu. Umarım eğlenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın gençler. Hadi videoya geçelim. Bu bölümümüzde başlıkta da gördüğünüz gibi upuzun bir keşfe çıkacağız. Bir 30.000 40.000 blok gitmeyi düşünüyorum en azından. Bunun için hazırlık yapacağım şimdiden. Şu şekilde başlayalım. Yalnız bu video çok uzun olabilir. Bu yüzden hepsini göremezseniz şaşırmayın. Garip bir yolculuk olacak. Ben yine Creeper avladım. Sırf Creeper avlamak için gittim yağma 3 bastım kılıcıma. Daha fazladan daha fazla yapmamız gerek ya. Sadece bu yetmez bize. Malum şunları şey yapıyoruz. Kaç zümrüt istiyordu? 10 muydu? Ha, 12. 12 zümrütü tamir alacağız. Ama bir tane de yetmez. Ben şu şekilde deprem... Ay, deprem ne alaka ya? Allah aşkına. Kafam depremde kaldı ya. Şu şekilde şey gideyim demir farmına. Bayağıdır burada da AFK kalmıyoruz ha. Demirimiz de yok. Tam 24 tane zümrüt aldık. Burada yine farmımız tam gaz çalışıyor. Yanıma bir de kağıt almam gerek. Çünkü malum barutumuz kısıtlı. Yolda creeper avlayarak hallederiz artık geriye kalanını. Hadi ya, yapma ya. Sonsuzluk basıldığı için tamir basılmıyor mu? Gerçekten mi ya? Bu çok üzücü ama canım yayın benim. Yapacak bir şey yok. Sen artık kalacaksın öyle. Aa, bunlar da sıkıntıymış. Oğlum. Neyse o zaman önce zırhları halledelim. Şimdilik böyle kalsın. Bakalım sıkıntı çıkarsa yenisini yaparız. Canım demirimiz de var yanımızda. Şu envanteri bir ayarlayıp hemen yola çıkalım. Bir tane shulker box alacağım yanıma. Acaba hangi tarafa gitsek acaba? Bak şu an onu düşündüm. Sanırım bu tarafa hiç gitmedik. Şu tarafa gittik. Oraya gittik. Bu tarafta end portalı var. Oraya gittik. Buraya da gittik. Şu tarafa galiba hiç gitmedik. Bu sefer garip bir şey olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Hemen bir gidelim. Şeker kamışlarından alalım biraz. Oh mis. Ver abicim ver. Mis. Şimdi bunları shulker box'a koyalım. Hadi bakalım. Yavaştan sanırım hazırız. Yola çıkabiliriz. Yolda falan köy buldukça vesaire saman balyası toplar, öyle yemeğimizi hallederiz. Bakalım şu an kaçtayız? Tam ortalama 0-0'dayız işte. Ona göre blok gideceğiz. Hadi bakalım. Yolculuk başlasın. Şöyle güzel ganimetler buldukça vesaire ben yine videoyu açacağım da. Oğlum şurada bir tane, biz buraya geldik. Bir şey unutmadık demiştik ama şey unuttum. Yatak unuttum. Onu da hemen şuradan alırız. Ama makasa gerek var mı? Tam da iki tane varmış. Yapalım gitsin ya ver. Şimdilik uyuyacağım. Baruta şu anda ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olduğu zaman geceleriz. Siz de keşiflerinize çıkmadan önce envanterimi kontrol edin adım akıllı. Bu itemlar zaten az çok kritik eşyalar.
Odun mesela, demir, yatak, yiyecek. Az yok görüyorsunuz zaten. Ya yine mi okyanus ya Allah aşkına? Ha? Ya bana şöyle güzel yerler ver ya Allah. Okyanus okyanus neymiş mübarek. Yalnız biz hiç çöl bulamadık ya, şaka maka bir yana. Hiç çöl yoktu bizim gezdiğimiz yerlerde. Şöyle yine dandik bir tane daha portal bulduk. Ama başta olsak aslında çok aşırı güzel bir rastlantı ama şu an çok dandik geliyor. İşte hayat yapacak bir şey yok. Hayat böyle bir şey. İhtiyacın olanı istersin, olmayanı böyle yaparsın.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow.
Şu şekilde garip bir köy bulduk yine. Buradan aldığım itemların hepsini video sonunda toplu olarak göstereceğim. Bakalım elde ettiğimiz şeyler neymiş. Bakalım ne kadar karlıymış bu gezme işi. Hiç sanmıyorum güzel bir şey olacağını da. En fazla... Aa, dağ keçisi. Oy. Ne yapıyorsun lan? Senden bizde hiç yok ya. Sen alsak mı biz, ne yapsak? Şşş. Ne mi? Böyle bir hayvanat bahçesi falan mı yapsak? Oyundaki bütün hayvanları götür. Ama oğlum panda falan çok sıkıntı lan. Biz daha orman bile bulamadık. Abu çok kötü bir fikir de sanırım bu ama yine de deneyeceğim ben onu, biliyor musun? Oğlum burada demirci bile yok lan. Bayağı kötü bir yermiş ya. Hadi bakalım gidiyoruz. Aha yoksa. Yoksa. Yalvarırım artık olsun ne olur. Aa, vallahi abi ne olursun yağmur ormanı. Hadi lütfen. Aa, vallahi yağmur ormanı. Çok şükür ya. Oğlum 19 bölüm sürdü sizi bulmam. 19 bölüm ya. Bambu uğruna neler çektim ben ya. Ver. Her şeyi lootlayacağım lan. Her şeyi bir tane. Neyse o kadar yerimiz de yok. Çok gaza gelme. Dur gaza gelme oğlum dur. Kendine gel. Artık bunun ismi Ocelot da değil. Jaguar mıydı? Yeni ismi. Lan bu kadarcık mı? Bu nasıl yağmur ormanı lan? Yalnız şaka maka bu kadar mıymış yağmur ormanı dediğim şey? Burada hiçbir şey yok. Neyse en azından bambu bulduk. Tam bir hayal kırıklığı. Gerçekten tam bir hayal kırıklığı. Buradan dümdüz devam. Oy. Aha. İşte bak, bak işte bak, işte bak. Asıl yağmur ormanı anda bu işte. Abi tam olarak budur işte yağmur ormanı dediğin. Oh be. Güzel bir panda falan görelim ya. Bu neymiş? Yok mu güzel şöyle pandadır şeydir. Oh be şu ormanlara bak. Kafayı yersin, çok güzel ya. Of pandayı da buldum. Gel lan buraya, seni besleyeceğim. Buraya gel. Da ben buradan bir de kapak fotoğrafı çıkartırım hocam. Ye bakayım sen şunu bir. Of aslanım benim, şöyle. Güzel de bir poz ver bakayım. Şöyle devam edelim bakalım. Oh be gerçekten var ya. Normalde yağmur ormanı buldum ama bu kadar sevinmem bu arada. Ama bu seri boyunca hiç bulamadık. Niye bulmak istiyorsun derseniz de şu gördüğünüz bambular var ya, bambular beni mahvetti oğlum. Bunları bulmak için istiyordum. Ama bu bir zaman sonra artık bir şeye dönüştü. Nasıl desem böyle hani bulamayınca değerlenir ya bir şey. Tam olarak oydu işte şu an benim için. Sonunda bulduk onu da ya. 19 bölüm sürdü bir yağmur ormanı bulmamız. Güzel güzel, tamam, koordinatlarını da aldık. Biz şöyle açılalım yavaştan tekrardan. Devam.
There's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
Aha. Bir tane daha köy bulduk. Tayga biyomuydu yanılmıyorsam burası. Tayga biyomunda. Burada çok bir verim olacağını ben şahsen düşünmüyorum. Yani ne bileyim. Evet, Tayga köyü ya. <laughs> Pardon ya. Bırakmayın beyler, size de birazcık laf et. Aa, hayır. <laughs> Şey ya. <laughs> Anlarsın ya. Basit yani hiç. Hiç gerilmedim bile o kadardı yani. Ananı şey. <laughs> Şey. Creeper'ın sonra boş ver sen, boş ver Creeper, yürüyerek ben yürürüm desem. <laughs> Yok canım, ne korkması ya, sadece bir şey oldu, anlarsın ya. Yani korktuğumdan değil yani, işte yanlış anladım. Bu ne lan, burası bayağı ahır lan. Zümrüt, buradan bayağı zümrüt çıkıyor yalnız ha. Üf. Tayga köyünün olayı da bu mu? Bebe zombiyi görünce acayip gerildim. Gerçi gerilmemiz de mantıklı aslında <laughs> çünkü bir ölürsek şayet o zaman şarap çanağını tersten görürüz tabiri caizse. Neyse buradan uzaklaşalım yavaştan. Oha oğlum, ağaçları kes. Üf üf ama yani. Oha. Enayi fırını ver. Normal fırın olsa almam biliyor musun? Adettendir kardeşim. Ver elmaları. Güzel güzel de ya, tamam. Dediğim gibi çok bir sıkıntı çekmeyeceğiz yemek konusunda. Ağaçlar çok tatlı gözüküyor bu arada da. Ben bu biyoma hiç girmesem mi ya? Bu taraftan gideceğim birazcık. Bir tık daha şu taraftan gideceğim. Yine Minecraft fiziği bizi şaşırtmıyor. Bir taraf karlı, bir taraf yağmurlu. Oğlum lan bir an kum mu kar mı kestiremedim biliyor musun? Çok garip bir şeydi benim için. Oha. Ve devam, hadi bakalım. Oğlum daha da harbi çirkin bir dağymış. Arkası çok çirkin. Oğlum bunlar ne kadar yüksek dağlar böyle. Şuraya konmak istiyorum. Şuraya altında köyü var. Hop tamam. Hocam bu tam olarak ne böyle ya? Garip saçma sapan bir şey burası. Yani demircileri de gözükmüyor açıkçası. Hiç uğramadan mı gitsek diyeceğim de neyse ya, lootlayalım en azından. Sanki PUBG oynuyorum, Fortnite oynuyorum. Birader ne lootlaması ya? Lootlayacağız işte, aman ver. Bunları niye alıyorum biliyorsunuz. O büyücüleri kullanacağız. Daha doğrusu neydi lan onlar? Papaz. Papaz da ne yapacaksa bunu. Oo, kara kedi buraya gel. Oh my, bunlar da her yerde şey kaynıyor ha. Saman balyası kaynıyor. Şey, Aykut Elmas'ın bir vine'ı geldi aklıma, bir tane vardı ya böyle. O teyze gözleme yapmışsın falan yapıyordu böyle. <laughs>
Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Aklıma o geldi şu an. Turizm ayağına bütün her şeyi yiyoruz ya. Bütün her şeyi yağmaladık. Buradan yavaştan uzayalım. Şu istikamette dümdüz devam. Oğlum yalnız ilerledikçe biyomlar garipleşiyor ha. Garip garip dağlar görüyoruz. Garip garip şeyler oluyor. Bunlara bak. Yağmur her yerde yalnız bayağı. Of, şu manzara da harbici manzaraymış ha. Anneni...
Evet, kısa bir mola. Teknik bir aksaklıktan ötürü kısa bir mola. Bera oğlum aşağı itiyorsun sen. Güzel. Tamam. Çok daha oğlum bayağı güzel bu arada. Şu envanteri bir boşaltalım, güzel şeyleri top. Devam.
Go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
Oy. Çok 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 seri, çok çok seri çekelim. Bayağı bir saman balyası topladık yalnız sanırım hayatımız boyunca. Yok ya şey. Ben buranın yerlisiyim. Sen beni tanımadın galiba ya. Ya canım kolem. Ya bana doğru gelince bana saldıracaksan o dalga mı geçiyorsun canım? Şimdi ben şu zırhları bir giyeyim. Yavaştan Creeper avlayalım. Bu kadarı yeterli diye düşünüyorum. Bir uyuyalım, göstereceğim ne kadar olduğunu. Hoppa. 29 tane toplamışız. Gayet yeterli bir sayı. Şu istikamette aynı şekilde devam.
Or the highway, and in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite
Oğlum burası ne güzel bir yermiş lan. Her yer dümdüz. Dur bakayım şöyle bir tarafa doğru açılacağım. Aa, direkt köy buldum lan. Güzel şans. İyi şans dostum. Gayet iyi şans. Aa, demirci. Ne? Demirci mi? Oğlum düzgün bir şey de vermiyor ki demircilerde. Yine kedi sesi duydum. Aman Allah'ım. Beni benden alıyor bu kediler. Nerede lan o? Bakayım. <laughs> Kurban olurum sana, çok tatlı. Tamam. Oğlum burası hiç... Beyler ne oluyor ya? Beyler burası hiç tekin bir yere benzemiyor yalnız ha. Gidelim biz buradan. Yalnız ben bir şey gördüm. Oy, bu nasıl bir yer lan böyle? Efsane gözüküyor bu arada. Aga şu manzarayı bir kes. Oğlum efsane bir yere geldik lan yalnız. Her yerde köy dolu he. Güzel. Yalnız kanadımız kırılmak üzere, bir XP kasalım ona ya. Onu unutmayalım, havadayken düşüp ölürsek <laughs> 15.000 blok bir tık şey ister. Hani anlarsın ya. Aa dur. Lan oğlum manyak bir yerdeyiz ha. Ben Minecraft'ta bu kadar efsane manzaralar olduğunu hatırlamıyorum. Bak mesela yayla şu saman balyasını falan kırıyorsun. Mesela bak yaprağı kırıyorsun ya. Yayın canı gidiyor. Bunu başka videolarda izlediğimde ben kıl oluyordum. Siz izlerken kıl olmayın diye. O hatayı düşmeyeceğiz hocam. Acayip kıl olurum öyle şeylere ya. İnanılmaz derecede. İyi ya. En azından olumlu yönden bakalım. Hayatımız boyunca açlık <laughs> çekmeyeceğiz. Böyle bir şey yok. Ben iyi bir çapa yapayım ya. Bu neymiş? Direkt demir çapa yap gelsin. Devam.
pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
O ne lan? Oha! Oha! Bir şey söyleyeyim, ben bunu da ilk defa gördüm. Yani bunu <laughs> alayım ben yani malum. İyi güzel, altın bloğunu almayacağım ama ihtiyacımız yok çünkü. Lan yalnız burada niye bu kadar çok bloktan var? Şu şekilde bir devam edelim bakalım, daha başımıza neler gelecek. Yok artık, çok tatlı gözüküyor. Neyse tamam gidiyoruz, boş ver. Hemen öyle dalmak yok oğlum, daha çok yolumuz var ya. Bir bu kadar daha yolumuz var anasını satayım, dur. Her şey böyle takılırsak biz. Üf.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even
Kanadımızın canı azalmış vaziyette. Birazcık XP kasacağım ona, dur.
when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Oy aslanlarım benim, bak bak bak. Oğlum iskelete saldırıyordunuz siz hani. Biz hala köpek de yetiştirmedik bak. Köpek yetiştirsek iyi olacaktı da. Bakayım tamam. Devam.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never
Lan buralara da ne ülke şehir olur var ya. Üf lan manyak bir yermiş ya. Çok güzel bu arada. Efsane. Bak benim istediğimi yapmışlar buraya mesela. Aa, oh, baskını unuttuk. Baskını unuttuk. Hemen <laughs> loot'la kaç. Hayalini kurduğum şehri kuran insanlara getirdiğim felaket.
slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go.
Haydi devam edelim. Bugün ne kadar çok manzaraya düştüm. Halbuki çok düşen bir insan da değilim böyle manzaraya ama neyse. Şu an hiçbir işime yaramaz. Sağ kalsın. Bir yola baş koyduk. Bu bölümde 30.000 blok gidecektim. Peki ya ileride ne yapacaktım? Ya 60.000 blok isteyen olursa? Ya 100.000 blok isteyen olursa ne yapacaktım ha? Oha oha oha. Lan burada fena zümrüt çıkar he. Dur zümrüt toplayalım birazcık. Kim? Görünürde var mı? Görünürde yok. Böyle birazcık takılalım ya. Ne mal oğlum. Efsane bir yer burası yalnız ha. Ya Minecraft'ta bu kadar düşmemem gerekti galiba ama yapacak bir şey yok galiba. Gerçekten güzel. Ama hadi yeter, gidiyorum, bye.
Even when you feel slow, you can still go.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Galiba sanırım bulduğumuz ilk adam akıllı yapı olabilir bu kadar yolculukta. Oğlum buranın bu kadar kalabalık olmaması gerekti lan. Oğlum buranın kesinlikle bu kadar kalabalık olmaması gerekti. Benim de o sandığı açmam gerekti, dur. Ah lan kanka, Borazan'la düşmedi gördün mü? Keşke Borazan düşmedi. Şu anda yaylı tüfeğimiz olmasın mı? Gerçi vardı evde sanki. O neyse olsun. Hadi topuk. Tabii ki. Tabii bir günde unutmasan zaten şaşardım Hamza Bey. Ver şu kanatı ver. Allah'ın cezası ver.
Go, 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 go.
Aha bir köy daha. Oğlum ne kadar lan, köyden başka hiçbir şey bulamadık zaten. Aa demirci var. Tamam tamam, köy değil. Ya bir kere aynı hataya insan niye düşer? Peki bana bunu birisi açıklasın. Hemen şuradan şu şekilde. Hemen ben demircime girerim. Loot'umu yaparım. Daha sonra çalarım. <laughs> Hadi onları da ver. Tamam. Bana bulaşmayın lan. Defolun gidin şuradan.
Go, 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 go,
Yalnız şu andan itibaren boş boş riskler almamamız gerek. Çünkü baya baya 30.000 blok geldik. Bir tekrar dönüş kanat olmadan biraz zor. <clears throat> Abi şaka yapıyorsun. Of. Oh be sonunda ya. Lan ben de diyorum biz acaba niye hiç bulamadık falan filan. Bugün şanssızız falan filan diyorum kendi kendime. Şu güzelim biyoma bak. Lan sonsuz yemek. <laughs> Öyle düşününce biraz acımasız oluyor evet ama yapacak bir şey yok, hayat böyle bir şey. Şu şekilde 30.000'e doğru <laughs> yürüyelim. Hop aynen böyle. Sonunda bu görev tamamlandı hocam. 30.000. blokta bulduğumuz biyom da burası hocam. Oğlum korktum lan. Yalnız bayağı da büyük ha. Bu adalar genelde küçük küçük olur da bu bayağı koskocaman bir biyom hocam. <sighs> Eve dönüş yolumuz başlasın. Bunun bir de 30.000 blok geri dönüşü var tabii. Yapacak bir şey yok, onu da biz katlanacağız. Dur şu envanteri bir ayarlayalım.
Go, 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 slow, go, still go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm
Lan. Oğlum bir tane daha. Oha, yol üstümüzde varmış zaten ama biz denk gelmemişiz. Yaklaşık 500 blok yandan gelsek muhtemelen görecekmişiz de zaten çok büyük değilmiş ki burası. Baksana monitör bile yok burada. Neyse neyse boşver, biz devam edelim. En fazla monitör getirme ihtiyacımız olur buralara. Başka bir şey de kullanmayız zaten.
Buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is
Oo, kanat gitti. Bunu niye hiç düşünmedik? Daha doğrusu düşündüm ama önlem almadım. Allah kahretmesin. Neyse akşam zaten. Hemen birazcık XP kasalım. Biraz XP kasayım, ben devam edeceğim yola.
nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything
Atla prens. Oğlum bu kadar hızlı olmamalıydın lan sen.
you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Yani diyecektim hiç bataklık bulamadık. Vay anam babam, burası resmen bir harika. Lan şuradan bir tane cadı evi yok mu Allah rızası için bir tane ya. Ben bulacağım oğlum. Ben bu bölümde o cadı evini bulacağım, dur. 30.000 blok gittik lan, 30.000. Sağa sola gittiğim blokları da sayarsam 30.000'den daha fazla. Oha bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu birazcık garip ama bu kadar garip. Gerçekten birazcık garip. Oğlum bizim evin 6000 blok yakınında zaten bir mantar biyomu var mı? 6000 blok. Ve biz 30.000 blok gittiğimizde sevindik. <sighs> Evet burada da mı be kardeşim, burada da mı be? Bunu sevinmeli miyim? Üzülmeli miyim? Garip hissettim ya. Enayi gibiyim şu an. Beyler kendimi biraz enayi gibi hissediyorum. Biraz yardımcı olun ya. Biraz büyükmüş ha. Şş, güzel güzel tamam ya, iyi iyi iyi. Evimizin yakınında olması gayet hoş. Ve sonunda geldik. Sonunda. Oh be. Evim evim güzel evim canım evim. Evim. Bayağı uzun bir serüvendi. Güzel ya. Hemen elde ettiklerimizi düzenleyelim bakalım neler getirisi olmuş. Yani evet. Bize koskocaman bu serüvenin kazandırdığı tüm şey bu. 30.000 blok burada yatıyor. İyi yanından bakalım. <laughs> Açlık çekmeyeceğiz hayatımız boyunca. Öte yandan bambuyu bulduk. Bir eğer güzel.
Tamam. Gayet güzel bir deneyimdi bu da benim için şahsen. Garip ve güzel bir deneyimdi. <laughs> Bakalım isterseniz daha fazlasını da yaparız. 100 bin, 200 bin. Tabii insaflı bir şekilde yazarsanız, yorumlara yazacak olursanız. Tarz challenge'lar yapmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Denemeleri yaparız. Güzeldi ya. Hoş bir videoydu. Ben şahsen eğlendim. Bayağı bir manzara gördük. Yeni biyomlar keşfettik. Çok tatlı oldu. Oo, <laughs> sınırdaymışız bak gerçekten bu arada. Okey. Bu videoluk bizden bu kadar olsun gençler. Sonraki videolarda artık yine görüşmek üzere. Onu da bir an önce yola çıkaracağım. Dikkat edin kendinize, hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım, dikkat edin kendinize. Öptüm. Bye.